Bunların hepsi kart cezalısı durumunda. Dört tane bütün kart cezalısı olanların hepsi kart, kart gördü. Yani burada bile ben mesela yani düşünüyorum acaba nasıl olabilir? Yani adamlar yıl, haftalardır adama vuruyor, kart görmüyor.
Şimdi
Vuruyor, kırmızı kart görmesi lazım, görmüyor. Burada mesela hiçbir şey yapmıyor, ikisi kart, kart görüyor.
sıkıntılı olan ne biliyor musun? Bu orada normal. Aynı olayı biz yapalım.
O yıkılır.
Bugün Acun Ilıcalı'yla bizim başkanımızla ilgili soruşturma falan da açılabilir.
<laughs> Aynısını Fenerbahçe yapsa ne olurdu?
Vallahi bir bakmışsın Acun Ilıcalı basın toplantısı yapıyor maçtan sonra hop. Nereye?
Çünkü Fenerbahçe'nin is, isminin isminin olduğu her şey
Bak Fenerbahçe bu. Fenerbahçe bu abi bak.
Evet ya.
gündemi değiştirir.
Bu orada orada yapılan her şey normal. Ya bak en, en basitinden örnek verdim.
Ben sana açık, açıklamasını yapıyorum.
Uzağa gitme. Sizin döneminizden değil hocam. on yıl önceden bahsetmiyorum. Geçen sezon ya. İkinci yarı Kayseri'de Fred fuck you dedi.
Evet.
Atıldı. Demeyeceksin dersen atılırsın diyenler fuck you dedi Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal fuck you demiş. Fuck you ne, nedir ki diyor adam.
Ya kendi yöneticisi çıktı diyor ki öyle bir şey dememiştir diyor.
Ha?
Nasıl demedi diyor.
Evet.
<laughs> Allah ya.
Evet abi.